Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben Arda.
Ben Anıl, bir cezalı kapışmada karşınızdayız göster.
Evet arkadaşlar, daha hiç açmadığımız
İlk başta cezayı göstereyim. Canınız çekmesin de. Sadesini hiç sevmem.
Aynen arkadaşlar, ben de sevmem de çok asitli oluyor. Ve arkadaşlar daha hiç açmadık.
Asit değil. Bunda asit yok.
Bakın bakın.
Kendi suyu bu.
Zaten göreceğiniz.
Cezamız.
Acı biber arkadaşlar.
Bana göre güzel.
Sarı acı biber.
Ben severim, bilirsiniz arkadaşlar acı biberi.
Ve şöyle şuraya koyuyorum. Açıyorum. Bakın. Lan.
Siktir.
Of. İş olmayacak şimdi ya. Neyse bunu ver.
Seninki de fışkırdı.
<laughs> Ne yaptınız lan bunlara?
Ne bileyim sallam. Ya bizim çiçek buradan ne güzel koku alıyor.
Tamam bekle, aynı şey yapalım. Bez getir bir tane.
Sıçtı. <laughs>
Bez getir, bez.
Gerek yok.
Bez getir.
Gerek yok.
Lan bez getirsene.
Gerek yok.
Bez getir.
Gerek yok.
Lan bez getiriyor musun? Bir.
Ya abi. Gerek yok.
Bez getir iki.
Tamam eşit.
Tamam. Git bez getir ama. Arkadaşlar biz videoyu durdurup geliyoruz.
Evet arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar, yeniden geldik.
Ay şuraya götümü sokabilsem de.
Şu an sanki seninki daha mı fazla, bana mı öyle geliyor?
Yok aynı.
Tamam o zaman ben şunu alıyorum. Tamam, bu az olduğu için ben bunu almadım.
Yok öyle bir şey yok.
Arkadaşlar eşit mi?
Eşit.
Bakın.
Eşit.
Bence bu şuradaki daha çok değil mi?
Bence eşit. Şunu ortaya şöyle getirelim de.
Göremezler izleyiciler.
Niye?
Ama acı biberi göstermek için şey yapma, Allah Allah.
Ama ben severim.
Şey var ne hadi. Ben gel de hadi.
Bu daha az mı?
Peki daha değil.
İyi.
Peki gülüş mü son kapıyı kapatsın annem falan gelir.
<laughs> Ya. Çıkmıyor. Bir dakika ben anneme haber vereyim. Dur dur. Ses gelmesin. Hadi gel.
Evet arkadaşlar geldik.
Ah götüme sokamadım da.
Başlamadık daha.
Bir dakika.
Bak arkadaşlar böyle aslında başlıyoruz.
<laughs> Ya.
<laughs> Daha götürmüyor bu arada karabiber tabii.
Ya ne yapayım?
Evet. Evet. Ağzına tut ama içme.
Ah. Yok. Ah. Pardon desene. Pardon arkadaşlar. Geğirtiyor ya. Sen daha önce içtiğin için.
Pardon arkadaşlar. Başım şişti. Yendi ya.
Pardon.
Çok pardon. Ah.
Pardon.
Pardon, çok pardon. Gelmeden duramazsınız. Bitirdi la. Çaresizim. Bitirdi.
Ben bir daha içemem.
Ay, içim çok feci oldu.
Ben bir daha içemem.
Aynen. <laughs> Ama üstüne bir tane de biber yiyeceksin ha.
Söyledim. Ben yemeyeceğim ki, sen yiyeceksin.
Özür dileriz annem geldi.
Gidiyorum şöyle hemen yiyelim. 3 tane alayım.
Bir tane büyük.
Hadi küçüğünden de ben alayım hadi.
Hadi al.
Hadi.
Sıçtın. O çok dolgun. Sıçtın. <laughs> Yiyeceksin hepsini.
Aa.
Kendin istedin.
Yo.
1, 2.
Heu ağzım yandı hemen. O ne?
<laughs>
<laughs> O biber bana.
Evet.
Bakayım. Ya da onu ben alsam. Tamam anne, videodayız.
Anne videodayız.
Videodayız ya. Arkadaşlar bu yarısını yedi. <laughs> Gerizekalı video bay. Videoyu durdurmuşum. Ama iki tane daha yiyorsun.
Yeah.
Çünkü video dışında yedim. İki tanesini. Arkadaşlar iki tane daha yemesi gerek. Video dışında bir tane değil mi? Hadi hadi. O daha çok yakar. O da asitli ya.
Ya 5 kere yemiş oluyorum ya.
O alsın alsın hadi.
Tamam. Kapat.
Arkadaşlar iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.